Namaste. Sevgili dostlar, ben Hakan Çobanoğlu. Sizlere online biyoenerji uygulayıcı eğitimi hakkında bilgi vermek istiyorum. Online eğitimlerimiz Zoom uygulaması üzerinden yapılıyor. Online eğitimimize dilediğiniz yerden telefonunuz, tabletiniz ya da bilgisayarınız ile katılım sağlayabiliyorsunuz. Online biyoenerji uygulayıcı eğitimimiz iki gün sürüyor. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere iki gruptan oluşuyor. Hafta içi grubumuz çarşamba, perşembe günleri saat on dört ila on yedi saatleri arasında. Hafta sonu eğitim grubumuz ise cumartesi, pazar günleri saat yirmi ila yirmi üç saatler arasında yapılmaktadır. Eğitimde sizlere biyoenerjiyi kendinize ve başkalarına uygulamayı ve bu öğrenmiş olduğunuz uygulamayı uzaktan başkalarına nasıl yapacağınızı öğretiyoruz. Bunların haricinde çakralarımız, auramızdan ve kendimizi negatif enerjilerden nasıl koruyabiliyoruz? Bunun gibi birçok farklı konular üzerinde duruyoruz. İki günlük eğitim bitiminde siz de biyoenerji uygulayıcısı oluyorsunuz. Sizler de kolaylıkla hem kendinize hem de başkalarına yapabilir duruma geliyorsunuz. Başkalarına biyoenerji seansı uyguladığınızda hem karşı taraf hem de siz şifalanıyorsunuz. Eğitim sonunda eğitim kitapçığına ve uluslararası geçerliliğe sahip sertifikaya sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda eğitim videolarımızın tekrarını Facebook grubumuz üzerinden bir ay süreyle izleme imkanınız oluyor. Eğitimden sonra da bizlerden WhatsApp üzerinden destek almaya devam ediyorsunuz. Online biyoenerji uygulayıcı eğitimine katılım şartı yoktur. Dileyen herkes katılabilir. Eğer siz de bu eğitime katılmak ve detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen beş yüz otuz iki dört yüz on dört seksen yirmi iki numaralı telefondan bize ulaşın. Bütüne katkı olsun. Mucizeler sizlerle olsun.